Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi makinenin içerisine beyazlarımı doldurdum. Geneli içinde atlet el havlusu var ve şöyle pembe bir bornoz var. Makine henüz tamir olmadı. Bu şekilde. Şimdi sizlere bir sürprizim var arkadaşlar. Beyazları yıkarken ne kullanacağız, nasıl yapacağız? Sizce bir çılgınlık yapacağız bugün beyazları yıkarken. Hassas ciltler için bir deterjanla yıkayacağız beyazları. Sadece hassas ciltler için bir deterjan, kaliteli bir deterjanla güven, güveniyorum. Deterjanımı göstereyim sizlere. Şöyle. Ta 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 tam. Domol Volwash Metal Ultra Sensitive hassas ciltler için toz deterjan. Diyeceksiniz bununla yıkama beyazlarını, beyazlarını temiz olmaz. Olur, zaten uzun yıkayacağım. Yüksek derecede yıkayacağım ve Domol kaliteli bir deterjan ve bunu nasıl test edeceğiz? Şöyle bir eski bir atletim aldım. Bakın üzerine ne <laughs> yaptım bunları. Bu ketçap lekesi, bu bir çikolata lekesi. Bunu makineye atayım. Bakalım bu deterjan bunları çıkaracak mı? Ben temiz olacağına inanıyorum. Şimdi şöyle koydum. Videoyu durdurayım, hem deterjanımın paketini açayım. Tekrardan geldim. Devrimize karar verdik. sekiz yüz. Deterjanımızı koyalım. Deterjanımızın paketin, paketini açtık. Konsantre olduğu için köpürecektir. O yüzden az koyacağım. Bakalım bunu deneyeceğim. Oh my god. Hiç tanecikleri yok. Kaliteli bir hassas ciltler için toz deterjan. Ben güveniyorum. Ve bayağı da bir kaldı. Evet. Şöyle çok az daha. Evet, şu şekilde.
Bakın. Bu deterjan sizlere arkasında okuyacağım. Evet, o inildemeyi gene yapıyor. Bunun sebebi arkadaşlar sıcak su hortumu bağlı değil. O yüzden. Ee, tamirci geldiğinde anlatacağım. Bu şekilde e, inledi inledi. Tekrar soğuk suya geçti. O yüzden ellemiyorum. Kendi kendine geçer. O sırada biz deterjanı inceleyelim. Ya da kendi kendine geçmesin. Dur dur başlat yapalım çünkü vaktim yok. Saat sekiz küsür. sekiz küsür diyorum. sekizi geçiyor işte. Ee, biliyorsunuz yarın okul var. Çok geç yatmayayım. Saat on buçuk on bire doğru bunun çıkması lazım. Evet, Rossmann. Rossmann marketin ürünü. Hassas ciltler. Ben temiz yıkayacağına inanıyorum. Bunu sonra eklerim. Ultra sensitif. Parfüm yok. Kokusuna bakalım. Kokusunu pek beğendiğim söylenemez. Vegan diyor zaten. Kokusu yok. Böyle bir tuz gibi böyle bir tık acımsı bir kokusu var. Kötü değil. Bu deterjanımı da ekleyelim, su alır. Bakın dönünce köpürmesine bakın. Bayağı da su alıyor makinem. Çok seviyorum makinemi. Bu model, bu seri. Sizlere tamirciler geldiğinde ne oldu, nasıl oldu onu da anlatacağım. İlk, evet, suyunu aldı, döndürsün. İlk dönüşümüzü yapsın. Islandıkça bu ses kesilecek. Kayışından ses geliyor. Bunu da mı söylesem tamirciye?
Zaten hassas ciltler için bir deterjanla çamaşır yıkanmaz. Mantıksız. Eğer köpürmezse, düzgün olmazsa farklı bir deterjan ekleyeceğim. Şu an için köpürme yok maalesef. Tekrar su alacak bence makinem. Bardak bayağı da su dolmuş. Evet, tekrar sıcak sudan su almaya çalışıyor. Tekrar sıcak sudan su alıyor. Benim yapacak bir şeyim yok. Deterjanımı dökeyim. Bekleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar çamaşır makinem için cumartesi günü tamirciler geldi. Amortisörlerin patlak olduğunu söyledim. E, bence ayaklarındandır dediler. Sıkıntı, ayak taktılar. Çamaşır istediler. Çamaşır verdik. Şu şekilde doluydu tambur. Önce pamuklu programında şöyle bir su aldırdılar. Islattılar. Sonra sıkmaya geç, geçtirdiler bin iki yüz devirde. bin iki yüz devirde çok hızlı sıktı ve çok sallandı bayağı. Ondan sonra evet geçti. Programımız hijyen yetmiş derece sekiz yüz devir. Çamaşır makineme ayak taktılar. Sanırım bu deterjan köpürmeyecek. Konsepti bozabilirim.
Evet, videoyu bir durduralım. Evet arkadaşlar, tekrar o inleme dediğim olayı yaptı makinem. Şöyle Omo Color renkler için toz deterjan getirdim. Şöyle biraz kalıntı kalmış. Bir ölçek ekliyorum. Bir çeyrek hatta. Konsepti bozuyorum. Suyumuzu ekleyelim. Tekrar su almak için uğraşıyor. Suyunu az buluyor. Alamıyor. Var biz ekleyelim. Evet, ben ekledim, makine alacağı yerde. Evet, biraz köpüklerimiz çıkıyor. Videoyu durdurayım. Omo ile yıkayacağız. Omo Color'la. Şunu su ekleyip geliyorum. Videoyu durdurayım. Deterjanı da ekledim arkadaşlar. Domol konseptini bozuyorum. Bunu bir karışımda kullanabilirim. Bunun beyazlar için olanını satın alacağım. Ben böyle bir çılgınlık yapmak için almıştım ama renklilerde kullanabilirim. Bu Domol'un köpüğü değil. Omo Color ekledim. Beyazlar için aslında elimde bir deterjan daha var sizin görmediğiniz. Bunu farklı bir beyaz yıkamamda tanıtacağım için göstermiyorum. Bir videoyu durdurmadan biraz daha Omo Color. Daha biraz sıvı deterjan diyeceğim, yanımda değil. Biraz da Domol. Madem konsept biraz bununla. Dökülmese de yapacak bir şey yok. Ekleyelim bundan da. Biraz da Omo. Tekrar bayağı bir deterjan kullanıyoruz bu videomuzda.
Evet. Yumuşatıcılara ben kendim karar vereceğim sonra. Biraz yıkama izleyin, videoyu kapatacağım. Düşündüğüm gibi güzel bir yıkama olmadı. Çünkü Omo şey Omo diyorum, Domol düşündüğüm gibi çıkmadı. Ben bu yıkamanın temiz olacağına inanırım. Omo Color kullandım. Domol Wall Wash Metal kullandım. Calgon kullandım. Yumuşatıcılara karar vereceğim. Biraz Actisoft ekleyeceğim. Yumoş Hanım Eli ve Bingo Şefkatli Gül var zaten evimde. Başka yumuşatıcı yok. Onlardan kullanırım. Köpürecek. Tamirci geldi arkadaşlar. Ayaklarımızı taktı. Şöyle ayaklarımız var artık makinemizde. Sonra bin iki yüz devirde çok kötü oynayınca bana hak verdiler. Bana dediler ki amortisörlerden değildir, sıkıntı ayaklardandır. Amortisörlerimiz değişecek yarın ya da çarşamba günü. Bu kayış sesini de söyleyesim var. Evet, bu şekilde. Boşluk var makinede. Biraz daha omo ekleyeceğim. Şu kadar omoyu çok az bir suyla ittireceğim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Çılgın yıkama temiz bence olacak. Omo Color Domol kullandık. Hijyen yetmiş sekiz yüz devir. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Videoyu durdurdum. Kapatıyorum. Görüşürüz.